Sema gel. Senin en sevdiğin şeyler elimde, deterjanlar.
Evet.
Hemen şöyle koyalım. Hızlıca, bunun tepsisi neredeydi?
İçeride getireyim.
Onu da getir, tepsiyi de al gel sana zahmet.
Tamam.
Nasıl buldun yarışmacıları? Bak açık konuş.
Vallahi bir iki tanesi dişli.
Bir iki tanesi dişli mesela.
Mine Hanım da herhalde.
Ben Mine Hanım'ın o kadar dişli olduğunu düşünmüyorum. Beyefendiden çok ümitliyim ben. Defin hem o yanına hem bu yanına ama bence güzel bir çizgide gidiyor o. Duruşundan anladım ben onu. Ne etliye ne sütliye ne şiş yansın ne kebap. Evet, Sema Hanım 6 yıllık salısını süpürüyor. Aslında Sema'nın gidip oturma odasını temizlemek lazımdı da. Ah, yarışmanın formatında yok Sema.
İsterseniz temizleyebiliriz.
Mesela burayı açman için ne olması gerekiyor?
Misafirin gelmesi gerekiyor.
Eller gelecek illa.
Aynen öyle.
Kimse demez ki sağ olsun Sema kocasını sokmadığı salona bizi alıyor. Bu büyük şerefe nail olduk deyip mutlulukla uçtuklarını düşünmüyorum açıkçası.
Onun için misafirlerim çok şanslı.
Şimdi ben çıkıp şu klimaya bakmak istiyorum.
Tabii.
Ama seni tekrar şu konuda tebrik ediyorum. Eve taşındığında eski bir evmiş anladığım kadarıyla.
Evet.
Ama sen boyası, badanası, kendince bir şeylere el atmışsın ve evi adam etmişsin.
Evet. Evet. Boyasını eşim yaptı bu arada.
Evet, filtremizin üstü gayet temiz. Klimanın detayları çok iyi. Kornişleri siliyor musun Sema?
Evet, siliyorum. Perde astımda silmeye çalışıyorum.
Şu anda bir örümcek ağ falan zaten yok. Bu evde de zaten olamaz da.
Yok yok, güveniyorum. Öyle bakınca bir şey çıktı zannettim.
Yani bu yarışmaya katıldın Sema.
Evet.
Böyle buzdolabının lastiğinin arasına mesela ben böcek bulsaydım.
Ay hayır, kesinlikle.
Ne yapardım?
Ağlardım herhalde.
Yani düşünsene 82 milyona çıkmışsın.
Tabii canım.
Hamarat olduğun görünsün diye ama buzdolabının içinden böcek çıkıyor.
Ağlardım. Oturur ağlardım kesin.
Koltuğunun arasından çorap çıkıyor.
Öyle bir şey olamaz da zaten.
Yani şuradan mesela elime alsam böyle bir çorap çıksaydı.
Hayır, kesinlikle olamaz.
Kendine de bir o kadar. Bu temizliğin bekarlığından belli var mı yoksa evlendikten sonra mı?
Evet, güveniyorum. Var var. Çalıştığım halde hafta sonları bile anneme yardım ederdim ben.
Peki eşin toplu mu?
Yani benim kadar değil.
Yani değil. Senin kadar olmasın zaten de.
Değil, değil, aynen hiç değil.
Yani mesela çoraplarını falan kirli sepetine atıyor mu?
<laughs> Onu koyar, kirli sepetine atar.
Ha, o güzel.
Öyle atmaz yani sağa sola.
Erkekte aranan özelliklerden bir tanesi.
Evet.
Bir erkek çorabını kirli sepetine atıyorsa iyidir.
Evet, evet, atıyor onu.
Bulaşık konusunda yardım ediyor mu?
Hiç.
Yani mesela mutfaktan su içti, raftan aldı, öyle lavabonun içine direkt bırakıyor mu?
Direkt oraya bırakır.
Yani bir çalkalayayım diyor. Ha, yok.
Yok, o yok.
Sofradan direkt kalkıyor mu yoksa bir iki çatalı?
Direkt kalkıyor.
Peki eşin diş macununu ortadan sıkıyor mu?
Yo, onu genelde
Bak.
Kadir diş macunu ortadan sıkılır mı hiç?
Ya sıkılma, ne bileyim, evlilikteki büyük problemlerden bir tanesi diyorlar. Yıllarca televizyonda gördük, <laughs> filmlerde. Şu diş macununu ortadan sıkma. Şu bezi bir yıka bakayım, sen nasıl yıkıyorsun?
Kadir o parmağındaki ne senin?
O anneannemin şey yüzüğü, evlilik yüzüğü.
Sen niye takıyorsun?
Uğur hatırası o bende. Evlenince evlilik yüzüğü almayacağım, onunla devam edeceğim. Uğur getirsin diye o gün parmağında bana teslim ettiler çünkü.
öyle mi?
Takılarını ben almıştım zaten, altınlarını. Bu da onun evlilik yüzüğüydü. Bu da bana kalan. Hep yaşarken derdi ki siz göreceksiniz ben çok kısmetli bir kadınım. Yaşarken her şey yolunda gitti. Her şey istediği gibi oldu.
Doğru.
Her şey gönlüne göre oldu. Olduğu zaman da hep aynı lafı söylüyordu. Bak görüyorsunuz Anas kız kısmetli. Ben kısmetli bir kadınım. Kısmetine güveniyorum o yüzden onun büyük hatırası, onu yanımda hissediyorum.
Allah gönlünüze göre versin inşallah.
Amin amin. Yani her zaman beni gördüğüne inanıyorum da şu anda da onu sürekli bununla yanında hissediyorum.
Hayırlısıyla. Tabii tabii.
Bir de unutmamak için. Yani zaten unutmam mümkün değil ama olur da yanlışlıkla dünya telaşına dalarım.
Evet. Mümkün değil, evet.
O arada aklımdan çıkar diye sürekli burada bir şey olduğunda ona bakıyorum o.
Aynen. Ben de kaybettim anneannemi.
Benim için büyük bir hatıra.
Ben de kaybettim. 2 yıl oldu.
Başın sağ olsun.
Sağ olun.
Zor bir süreçten geçiyorum.
Zor.
Çok aşırı zor bir süreçten ama her şeye rağmen hayat devam ediyor.
Evet. Evet, evet.
Mecburum da buna.
Tabii.
Yani çünkü tek başıma değilim bu hayatta. Destek olmam gereken insanlar da var.
Tabii tabii.
Yine her şeyin yükünü aldığım gibi bunun da yükünü aldım.
Alırsınız, siz yaparsınız.
Öyle de devam edeceğim. Yapacak bir şeyim yok. Hadi kalk silelim.
Evet.
Gel. Gel, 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 gel.
Böyle mi?
Şimdi senin mutfak dolabını açmak istiyorum.
Tamam.
Kapağı açınca o üst kısmı var ya, orayı bir ellemek istiyorum. Eski dolap çünkü yağ çabuk emer.
Tamam. Evet.
Bakalım oralar yapış yapış olmuş mu? Ocağın altını bir kaldırıp bakmak istiyorum.
Tamam.
Bir de bana güzel bir çelik tencere çıkar.
Tamam.
Ben eminim ki Sema eski tencerelerini hala yaldır yaldır kullanıyordur.
Evet, evet.
Sende o hava var çünkü.
Terliyorum.
Gel.
Var.
Evet Sema Hanımcığım, görelim bakalım şimdi temizliğinizi. Vallahi billahi eski dolap olmasına rağmen hani yağı çabuk emer çünkü bu mobilyalar öyle senin dediğin o lake tarzı şeylerden değil ya. Yani o kolonun arası bile tertemiz. Orada bile hiç sıkıntı yok. Aa, bu biraz kireçlenmiş mi kız?
Ve o kadar terledim, sıcak suda beklettim.
Yalnız bu böyle bir günlük iş. Bu kaç senelik makine? 6 senelik mi?
6 senelik, evet.
6 sene boyunca ne yaptı? Toz deterjan attın attın kaçtı mı?
Hayır hayır, yıkıyordum genelde. Sonra biz bir tatile çıktık geldik. O 2-3 hafta ben o kalmış deterjan. Demek ki ıslatmış, almamış deterjanını.
Bu travertene dönmüş.
Çıkmıyor, o kaldı öyle. İnanın ki terledim terledim çıkmıyor.
Geçen çamaşır makinem benim arıza yaptı. Daha doğrusu annemin çamaşır makinesi arıza yaptı. Tabii yıllardır ben kullanıyorum. O kadar çok deterjan atmışım ki doymadığım için deterjan gözünden artık motora sirayet etmiş.
Doğrudur.
Taş gibi olmuş.
Doğru.
Adam geldi böyle tornavidayla kazıdı. Adam dedi ki bir çay bardağından fazla atmayın.
Bu da deterjan.
Bu da deterjan.
Evet.
Bu deterjanlar su yiyip kuruduğu zaman taş gibi oluyor, çıkmıyor.
Evet, taş gibi oluyor. O kadar kazıdım ettim.
Gene sen bir ara bir kireç sökücü dök ama çok fayda etmiyor.
Tamam.
Bir bunun çözümünü bulamadım.
Evet. Evet, bulamadım.
Her şeyin çözümü var, bunun yok.
Gerçekten çok uğraştım, bulamadım. Kenarında mı?
Aa!
Ha, deterjan kalmış.
Değişik bir şeyler kalmış. Hafif yağ kalmış sanki.
Kahve mi döktüm acaba? Yok.
Yok, biraz böyle şerbetimsi şekerimsi yağ kalmış.
Yağ mı kalmış?
Sen bana ver yağ sökücüyü. Kızartma falan yapıyor musun Sema? Evde yasakların var mı?
Yo, yasaklarım yok. Yapıyorum genelde.
Yok şunu pişirmem, bunu pişirmem. Kelle paça falan pişiriyor musun?
Yo, hayır. Ha, onları sakatat hiçbir şekilde sokmam evime. Çünkü yemiyorum ben. Ben de.
Eşin de mi yemiyor?
O yiyor aslında ama yapmıyorum.
Ay adam istemiyor mu pişirmeni peki?
Annem falan yapıyor, orada yiyor. Bazen kayınvalidem yapıyor, orada yiyor.
Ya o tarafa. Mesela eşin hasta, adam aldı geldi sana şöyle güzel bir işkembe.
Bir dokunamam ben ona. <laughs> Yapamam.
O zaman etapta yandınız.
Sakatat mı var etapta?
Kesinlikle <laughs> yapmayın.
Hiç kelle soydun mu?
Hayır.
Dil soydun mu?
Hayır.
Dili haşlıyorsun işte beyaz beyaz kabuğu ayrılıyor.
Hayır. Elimi bile sürmedim ben onlara.
Ha, bağırsak yıkadın mı?
Hayır, hayır, kesinlikle.
Aa, böyle bak çorap çevirir gibi ikiye çeviriyorsun.
<laughs>
Geçelim mi? Etabı ben de merak ediyorum.
Ben de.
İnşallah dediğin gibi sakatatlı bir etap değil.
İnşallah.
Geçen hafta bir etap vardı. Kokusundan genzimiz yandı.
Allah Allah.
Bence onu arayacak gibime geliyor. Geç Sema geç. Evet sayın seyirciler, heyecanla beklediğiniz etap geliyor. Sakın ekrandan ayrılmayın, ben de merak ediyorum.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.